Arkadaşlar, video editlerken fark ettim. Video birazcık kasmış. Yani birazcık donmalar fazla. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın yani. Önümüzdeki videolarda bunu düzeltmeye çalışacağım. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Anime Dungeon Fighters oynayacağız. Evet. Zaten videonun başında ismini görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, biz bu oyunu dün bulduk arkadaşlar Ege ile. Ege de oynuyor bu oyunu. Ve arkadaşlar ben de videosunu çekeyim dedim. Ben geliştim bu arada. Yani şu an görüyorsunuz zaten. <clears throat> Geliştim böyle. Dün falan oynadım. Biraz baktım. Şimdi arkadaşlar bu oyun bir dungeon oyunu. Şimdi ilk başta arkadaşlar girdiğinizde böyle 3 tane şey seçtiriyordu galiba. Böyle kılıç alabiliyorsunuz. Şurada ekipmanlardan göstereyim. Ya kılıç, pardon, üçünü de veriyor. Kılıç, yumruk ya da silah kullanabiliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar şurada arkadaşlar bakın gem var. Buradan böyle buradan gittiğiniz zaman burada fruitler var arkadaşlar. Epic var bir tane. Bunların hepsinden var. Bir tek ikisinden yok işte. Şu ikisinden yok arkadaşlar. Hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bayağı var arkadaşlar fruit dediğimizde. Arkadaşlar Ice Fruit, Light Fruit var. Zaten burada en değerlisi Light Fruit ile bu Fox Fruit. Ben zaten şu an Fox Fruit yedim. Bende bu var. Bunlar dandik arkadaşlar. Şunu bir ara kullandım. Tabi ilk başta ne çıkarsa onu kullanacaksınız zaten. Bu da arkadaşlar bunda da bir kılıcı falan var. Belki daha sonra deneriz arkadaşlar. Ama şu an denemeyeceğim. <clears throat> Arkadaşlar dediğim gibi buradan alabiliyorsunuz. Şu level 30 olunca arkadaşlar yanınıza daha fazla alabiliyorsunuz. Yani inşallah ismini doğru okumuşumdur ama Tanjiro bunu arkadaşlar bize bir tane görev yapınca veriyor. Ama burada 30 level olduğunuz zaman büyük ihtimalle alabileceksiniz. Çünkü Hero Summon diyor. Buradan arkadaşlar görebiliyorsunuz buradan zaten atağını falan. Şimdi arkadaşlar kodlar var. Ben kodların hepsini açıklamaya yazacağım. Siz açıklamadan kodları alıp teker teker yazarsınız. Bu arada arkadaşlar kod yeri shop'ta burada. Buradan kodları yazıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar görev buradan alıyorsunuz. Bu arada yani çok saçma bir şekilde arkadaşlar şu mouse'un imlecin nedense sanki böyle silahlı oyunlarda bu kadar büyük yok yani. <clears throat> Neden bunu koymuşlar bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar buradan bir iki tane görev alıyorsunuz. Burada arkadaşlar kozmetik shop var. Bakın gördüğünüz gibi bunları da üstünüze giyebiliyorsunuz. Şu an weapon olarak bu var ama silah kullanmadığım için şu anda bu falan var böyle. Bunların bu arada hepsinin bir özelliği var. Üstümüzdeki arkadaşlar şu zırhlar falan kozmetiğin zırhları. Şu an 220 tane var. Kozmetik açabiliyor muyum? Açabiliyorsam açayım. Ha yok, kozmetik bununla açılıyor. Bunda da bir kere açabiliyorsun galiba. Süre yazıyor şu an.
Burada starter pack var arkadaşlar. Robux'unu varsa bunu buradan alabiliyorsunuz. Bu 7K can veriyormuş. Defans veriyormuş. Can veriyormuş bu da. Tamam. Ben almadım. Zaten Robux'um da yok şu anda. Şimdi daha ne var arkadaşlar? Skill'ler var burada. Gördüğünüz gibi bu skill'lerin hepsini upgrade'leyebiliyorsun. Hatta ben birazcık vereyim buna. Mesela bu Z skill'ini ben burada 6. level yapmışım. Şu an 2K gem yaptığım zaman bunu kıracağım ve şununla skill point'le upgrade'lemeye devam edeceğim. Eğer silah kullansaydım bunları, eldiven kullansaydım bunları, sword kullansaydım da bunları. Sword kullandığım için bakın ikincisi açılmış. Ama bunları hiç upgrade vermedim. Bunların da silah da birazcık kullanmıştım, o yüzden point'i gelmiş. Ama şu anda full bunlara basıyorum. Şimdi arkadaşlar, ay dur, yanlışlıkla Z'ye bastım. Ha, dedim ki arkadaşlar Z o şekilde. X de arkadaşlar böyle etrafında bir hasar veriyor, böyle bir açılıyor falan. Bu arada arkadaşlar bu ben Fox olduğum için böyle yürüyorum. Normalde böyle değil. Mesela kılıç alınca arkadaşlar siz normalde böyle koşuyorsunuz. Böyle garip bir koşma. Ama ben Fox olduğum için böyle koşuyorum. Şimdi burada equipment'lara gelelim arkadaşlar. Burada equipment'larda şimdi bu zaten oyunun ilk başında önemli. Sonra fruit aldığım zaman çok bir şey kalmıyor. Arkadaşlar burada şapkalar var. Başka şapkalar da var ama bana şu an max bundan çıktı. Şu bu arada neden artı bir yazıyor arkadaşlar? Ben burada fuse yaptım. Fuse yapıp bunlardan ekledim. Bunların hepsini ekleyebiliyorsunuz da fuse yapmak şu an ben saçma geldi. Bir yaptım onu ama. Arkadaşlar bu bana 1.81K can veriyor. Bot 2 tane varmış bu arada. 1.2006 tam aynıymış. Buna da vermiştim fuse. Yani bu da bana 1.2K can, kritik defans veriyor. Bu çanta arkadaşlar artı 36 defans veriyor. Bu artı 29 atak, bir de 0.04 kritik veriyor. Ve arkadaşlar bu da ring yüzük. Ring yüzük demek galiba, aynen. 18 atak veriyor, bir de kritikal 0.01 arkadaşlar. Bunların en iyilerini takıyorsunuz. Şimdi daha sonra zaten fruitleri falan değiştireceğiz. Para var arkadaşlar. Bu arada biz buradaki dungeon'a giriyoruz. Bu arada buradan gloves falan açabiliyorsunuz onlardan. Şöyle bu arada Q'ya basınca dash atabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar bir iyileri var. Hatta bir tane açalım. Ninja kılıcı çıktı mesela. Garip de bir kılıçmış. Burada Free XP Boost diye bir yer var. Bunları çok kurcalamadık. Burada Forge var arkadaşlar. Şöyle Forge diyelim.
Bakın 20K'ya craft demiş. Ben neye para harcadım ki? Neyse bunu tam bilmiyorum arkadaşlar. Ama bunlardan istiyor galiba. Bunlardan da lazım bize. Büyük ihtimalle. Şimdi orada forge var. Burada arkadaşlar defense mod diye var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Burada AFK yeri var arkadaşlar. Burada arkadaşlar 20. levelde girebiliyormuşuz buraya. Ben artık buraya gireceğim yani. Ama arkadaşlar size şuradaki final şeyini göstereceğim. Güçlerini falan. Ona arkadaşlar daha başka videolarda yaparız. Burada arkadaşlar gene onların başkaları var. Ve burada arkadaşlar yeni bir yer var. Burada bakın 40. bölgede village yani köy var arkadaşlar. Şimdi o zaman gidelim. Bu arada şurası solo leveling. Buraya da girmedim daha önce. Bilmiyorum girmedim. Arkadaşlar bu arada üstünde solo leveling yazıyor. Oğlum aynı şey yazıyormuş lan, şimdi fark ettim. O da arkadaşlar mordan Titles'a geldiğiniz arkadaşlar buradan Unlocked level 20 diyor. 20 level olduğunda açılıyor. Bu da bana 100 atak veriyormuş. Burada başka şeyler var. Pass Magic Beast 10 wave falan 30 wave 50 80 falan 150 1K atak veriyor. Bu hep atak veriyor zaten. O zaman bir kere girelim şuna. Şimdi arkadaşlar şuradan görev alın. Her girdiğinizde burada görüyorum. Mesela arkadaşlar ben Passed Final Veil Hard Dungeon 1 times diyor. Yani şimdilik easy giriyorum. Bu arada easy'de de düşürme lootlar şeyleri burada şansları. <clears throat> Bu da bu arada bunları da alabilirsiniz buradan. Quest arkadaşlar burada gene quest'ler var, bunları da yapabilirsiniz. Allah. Summon bir kozmetik falan diyor bilmem ne. Arkadaşlar easy'deyiz gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar bunların 54 canları var. Ben zaten bunları direkt öldürüyorum. Şöyle. Bunları direkt arkadaşlar şöyle tek atıyorum zaten. Güçlü olduğum için. Bir tane de şey var. Kule var. Kule bir tık güçlüymüş. Aşağıdaki XZ skill'lerini falan kullanmama da gerek yok yani. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar boss'a geldik. Boss da arkadaşlar 1.52K canı varmış. Sanki çok bir şey yapabilecek. Bir de üstüme koşuyor. Yani şöyle hiç özellik bile kullanmama gerek yok. Direkt öldü. Bana arkadaşlar burada iki tane Rice Cake, Legendary Boot verdi, XP verdi 80, bir de 10 gem verdi. Şimdi geri dönelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ne vermişti? Bot vermişti. Hangi botu vermiş? Büyük ihtimalle en kötüsünü vermiş. En dandiğini vermiştir. Şimdi diğerine girelim. Normale girelim. Şimdi normalde iyilerinin çıkma şansı daha fazla. Şimdi bakın bir rare'ı var değil mi? Bu rare oluyor mavi. Zaten öyle olması lazım. Aynen bir rare'ı var. Bir epic hali var. Tabii ki epic hali daha iyi. Burada epic hallerinin de çıkma şansı var. Şimdi normale geldik. Şimdi şöyle.
Benim taktiğim daha çok bunların hepsini ortaya toplayıp şöyle arkadaşlar bunların hepsini şöyle öldürmek. Şimdi alalım. Şimdi diğerine gidelim. Şimdi gelin bakalım. Sen de gel. Bu da saldırıyor. Niye bir vuruyor lan bu? Adamına göre muamele yapıyor. Bak dediğim gibi kusura bakmayın, oyuna başlamış bir şekilde videosunu çekiyorum. Bu arada arkadaşlar video atmayı bırakmıştım. Tekrardan devam edeceğim. Yani video bırakmaktan vazgeçtim. Tekrar devam edeceğim. Bu arada sen ne yapıyorsun orada? Devam edeceğim arkadaşlar. Patlayalım şöyle bir. Tamamdır. Şimdi buradan da çanta çık. Kapıyı açmıyor bana ya. Ya bitirdim ben. Kapıyı açsanıza bana. Allah Allah. Kapıyı açmıyorlar. Açık kapıyı. Oğlum bir tane burada kalmış. Ben de bir şey oldu san. Oğlum sen ne kaçıyorsun lan böyle? Ne kaçıyorsun lan burada? Ben de bir şey mi oldu dedim. Bu arada arkadaşlar Q ile dash atabiliyorsunuz. Ben gene bunları ortaya toplayacağım. Sen vur bakalım. Şöyle yapıştırayım size şöyle. Şimdi bir kere daha böyle geldi. Bundan sonra boss gelecek. Gel bakalım. Keşke bir araya toplayıp hepsini atmasaydım. Ve boss'umuz geldi arkadaşlar. Tam 12.000 canı var. Şöyle ateş falan atıyor. Güçlü yani, iyi bir şey. Çok güçlü değil de. Bakın arkadaşlar bir kere canı bitiyor. Ondan sonra bir kere daha bitiyor. Zaten siz bu azalan şeye bakmayın. Daha çok şeye bakın. Can yerine bakın. 5K canı kaldı. Bir de hard'a gireriz arkadaşlar. Hard'a gösteririm. Şöyle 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 şöyle. Öyle öldü arkadaşlar, evet. Öldü. Ve neler verdi? Gene benzer şeyler verdi. Rice cake verdi. Beginner boot verdi. Bu arada arkadaşlar hep bunu vermiyor dediğim gibi. Size şapka verebilir. Çanta verebilir. Veya başka şeyler verebilir arkadaşlar. 707 XP verdi. 15'te gem verdi. Güzel. Aslında çok da şey değil yani. Ben gene de bakacağım arkadaşlar. Ne verdi bize? Boot verdi değil mi gene? Gene büyük ihtimalle dandik verdi yani.
O yüzden çok da şey yapmaya gerek yok. 245'imiz var bu arada. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları da verebiliyorsun. Bunu söylemeyi unuttum. Benim 286 atağım varmış. 59 defansım varmış. Canım da 5 kaymış. 8 kritik. Kritik defans da bu. Şimdi arkadaşlar 4 tane var. Birazcık buna vereceğim. Ama ben daha çok hep atağa verdim. Çünkü arkadaşlar canım fazla. Şu anda hard'ı ben çok fazla tek başıma denemedim. Çünkü biz dün hep Ege ile oynadık. Şimdi hard'da tek başıma bakalım ne yapacağım. Bir deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da şansları daha fazla morların çıkması. O zaman hemen girelim. Evet arkadaşlar geldik. Gördüğünüz gibi burada daha fazla var. Ve daha güçlüler, daha fazla canları var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha az vuruyoruz. Bayağı fazla var burada. Biz iki kişi giriyorduk buna. İki kişi kolay geliyordu. Şimdi ben şu ortada bir patlayayım. Şimdi böyle. Şimdi ikinci kez gene geldiler. Şimdi bunları kesiyorum. Bunları da keseyim. Ondan sonra büyük ihtimal diğerine geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar buradakilerini bitirdik. İkinci tarafta bir tık daha az var. Onun da bence nedeni okçu. Ay okçu diyorum, ne alaka. Şuriken atıyor gördüğünüz gibi. Onun olması bence. Şimdi ikinciye geldiler. Şunları da bir keselim hemen. Şunu da alalım şuradan. Sonra kafamız karışıyor. Bug oldu sanıyorum. Pardon, burada bir kere daha geliyorlarmış. Şimdi burada bir kere daha geldiler. Bunlar tabii daha güçlü. Şöyle vuralım bunları da, öldürelim hemen. Ama az geldikleri için sıkıntı yok. Ben asıl boss'ta korkuyorum. Gerçi daha 3 dakikamız var. 3 dakikada keser miyiz bilmiyorum. Tabii ilk başlarda gözetlediğime göre 50 saniye falan kalmıştı geldiğimizde. Pardon, 30 saniye falan kalabiliyor. Bak kaçmış gene oraya ya. Hop. Atlarım üstüne. Öldürelim. Şimdi boss'un yerine geldik. Şimdi gene bunları keseceğiz. Ben o zaman hemen gene aynı büyük ihtimalle. Ya 2 kere gelecek bunlar ya 3 kere gelecek. Büyük ihtimalle 3 kere gelir çünkü hard zaten. Önce de 3 kere geldi. Bakalım ben bunları keseyim, ondan sonra geleceğim. Arkadaşlar epik yüzük çıktı. İyi olabilir ya da benimkiyle aynı olabilir. Bakalım şimdi ne olacak. Oğlum bu daha şey atıyor. Şimdi benim korktuğum şey şu. Pardon, korktum. Tamam, yukarıda biri yazıyor da. Ondan korktum. Bir bu var, bir tane daha var dedim de. Şimdi bunu keselim arkadaşlar şöyle. Abi bak şunu bir ayarlayamıyorum. Şimdi bunun 23k canı var. Bir öncekinin 12k falandı galiba. Hatta ilk baştakinin 1.5k falandı.
Bak hızlı mızlı ha. Abi bak çoğunlukla bak şöyle atınca Z'yi yakına atlıyor. Bak boss da ileri atlıyor ya. Kafayı yiyeceğim. Evet son 500 200 ve evet yendik. Bu sefer ilk başta kestiğiniz zaman arkadaşlar bir boss'u size first pass reward verir. Bunu her zaman bunu mesela ikinci kez kesseydim bana bundan verecekti sadece. Bu arada ölürseniz ne oluyor? Az önce ölüyordum. Bayağı az canım kalmıştı. Ölürseniz arkadaşlar tekrar doğuyorsunuz. Ama bunun bir limiti var mı bilmiyorum. Şimdi çıkan şeylere bakalım arkadaşlar ne çıkmış. Bot çıkmıştı, bir de bir tane epic çıkmıştı. Evet benimkinden iyi arkadaşlar. O zaman bunu equip diyelim. Bir dakika, benimkinden iyi mi? Ha, aynıymış galiba, bilmiyorum. Ben sanki yanlış gördüm. Şimdi görevimizi de bitirdik bu arada. Görevimizi de teslim edelim. Talk diyorum. 1.6 XP 200 de gem verecekmiş. Evet 200 gemimizi de verdi. Şimdi Go learn new skill diyor. Ha bunu da bitirmişiz zaten. Bu da büyük ihtimalle ikinci skillimi açtığımda geldi. Buradan da bana point veriyor. Gene atağa vereceğim. Bir tane de defansa vereyim. Şimdi buradan bir görev daha alalım. 5 tane equipment key, bunu da yapmışız. Abi biz her şeyi yapmışız ki, bu ne ya? Passes Lab Easy Dungeon bir times. Ne demek anlamadım ama arkadaşlar zaten bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım. Arkadaşlar dediğim gibi shorts videolarına gösterdiğiniz ilgiyi normal videoları da gösterin. Ve arkadaşlar benim en büyük bırakma sebeplerinden biri de abone arkadaşlar. Abone de olun. Mesela en son attığım short videosundan 5 abone gelmiş. Yani videoları da arkadaşlar izleyin. Videoyu like atıp kanalda abone olun. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.